Nasıl adamlarla dal dalacak
Üstü alıyoruz değil mi?
Alırız alırız. Üstü alırız abi.
mıyız Cengiz? Dalalım adamlarla o zaman.
Ha, genelde üstü atlayınca tek alıyor mu?
Adam mı aldı silah? Bende.
Vallahi bilmiyorum.
Lan! Bayıl. Benim mermimi mi aldım? Abi kaçın. Ha, bu almış mermini. Oy nasıl kasıyor ya?
Beyler benim silahım yok ya. Ama mermim var.
Bende Hannibal var o kadar. otuz mermini.
Mer bak mermi
Mermiyi
Gel gel Uzi atayım gel.
oraya.
ver, loot'ta ver Ufuk. Al şu loot'tan al mermisini.
Uzi attım Uzi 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 Uzi.
Uzi'yi al abi. Oynadı.
Ver şu beş elli altıyı kimse çalmadı değil mi? Bir hızlı basanlar lootlarına bakabilir mi?
Yukarıdan geldi. Kardeşim. Direkt finish.
Yok. Oradalar ha.
Orada orada.
Hocam bir bakabilir misiniz?
Yok şu an bakamıyorum, aşağı atladım ben. Orada yok.
Ya da atlamışım. Aa ayak izi var. Diego pusuyor pusuyor.
Buraya mı gelecek acaba? Şura baygın.
Şuraya teleport atabilirim bak abi. Gidelim mi oraya?
Ersin şura baygın var ha.
Oynayalım.
Arkadaş yeni geçti.
Nerede abi nerede? Bana yer söyle. Info.
Altta mı?
Burada burada lan burada. burada.
Oynuyor. Alttan geliyor. Bak alttan geliyor.
Orada. <laughs> İlk defa D B S deniyor galiba.
O heyecanlandı abi.
Attım demedim mi?
Benim de vardı.
Yo o değil abi ya.
Hangisi?
Burada burada. Çekme oynuyor.
Böyle bir satış
Allah.
Oha.
satış görmedim böyle. Baygın.
Oha burada kaç kişi lan Ufuk?
Atladım ben.
Bir baygın daha var beyler. Bir kaldı ya.
Yanın. Yanın.
Ah Cengo ya.
Ah be Cengo ya.
Bir kaldı.
Ben şurayı dedim abi.
Be Cengo ya.
Şuradaki.
Ah be.
Teleport vardı ya orada.
Ha.
Aa orada.
Adam var benim burada.
Geliyorum Cengiz, geliyorum.
Cengo öldü o.
Direkt geliyorum.
O
Atladım.
Ah be Cengo ya.
kesin. Adamı gördüm.
Nerede abi?
Nerede?
Tam şurada.
Vurabilirim evet. Çok acık şu an abi.
Hmm.
Sana bakıyor. Bir tane kafasına vurdum.
Ben de vurdum.
Ben hakkı alayım da.
Neyse onu bir öldüreyim ya. Allah.
Sandım değilmiş.
Ben halıyı atayım. Sizin halınız var zaten.
Abi yakıt bitiyor.
Er, Ersin çok kötü atlattı maç abi biliyorsun.
Aa, üç kişi var yolda.
Sıkıntı yok.
Galiba iki üç kişi var.
<laughs>
Allah.
Abi alabilirsin.
Ne?
Ne ne ne.
Ne?
What?
Ne? Ne?
Teleport da geliyorlar he.
Bunun benzini bitecek diye indim Cengo gel.
Beyler.
Geliyorlar mı?
Evet evet teleport atıyor.
Ha.
Ay, baksana
Yine geldi.
Yoldan bak duvarda.
baksana. Gelin kardeşim gelin gelin.
Burada abi. Teleport atacak. Oy. Solda var Ersin bak şurada.
Ha, onu gördüm.
Gördün. Geziniyor.
Soldan geldi. Vurdun galiba bana.
Ah be halayı çekiyordu da vuramadım.
Geri yapıyor.
Cengo'yu tutuyorum on ikisiniz.
Kaldırmadın mı abi?
Şimdi kaldırayım.
Gidelim abi.
Uyandıracak ha.
Teleportla.
Arkadaşını uyandıracak beyler.
Abi hangisini
Ben birini çektim.
Burada, önümde.
tam altında da var da.
Oy nasıl düştüm ya? Şeyin arkasına düştüm ha, çok garip.
Çok iyi.
Uzak atıyor ya.
Uzak atıyor, içeri girelim.
Buradan bir yerden atıyor da.
Araçtan inmişler ha. Onları da bir taramak lazım.
Şurada adam.
Araçları duruyor mu Cengo?
Duruyor.
Kaldırmaya gideyim mi abi?
Niye?
Adamları.
Ha. Şunları öldürek.
Hareket etti gidiyor araç.
Attım ben. Yükseldim. Gel abi istersen alayım seni.
Bindim.
Sen de abi. Tamam.
Easy bit.
Abi hayır. Çatıya düşemedim. Soldan çıkacak.
Gel.
Ay.
Kurdun mu sen?
Canı az bu arada.
Vurdum abi gel.
Hayır.
Abi çok kalabalık ya. Biri şu duvarda.
Hmm, çok garip. Dörtler birini çektim de.
Biri daha var abi. Bana çıksana.
Ne? Hele. <laughs> Gerek
Hayır.
Abi tam şurada bak.
kalmadı ya.
Serkan abi. Bir tam şunun arkasında.
Yapma yapma.
Ya abi sol da vardı ya. Benim var ya bildiğin araya aldılar ya.
Hmm.
Hı, servisinde
Hmm.
Lan ah. Lan insene. Hain oyun. Hayır.
Esena.
Adam var abi.
Evet çalmışlar.
Ben gelemiyorum he. Hiçbir şey yok. Oo abime atıyor tepe.
Oho motor nasıl düştü?
Ufuk. A V M'si osu busu var ya bitmiyor yok.
Sıkıntı mı?
Nerede adamlar?
İmkansız.
Benzinlikle şeyde abi, Fener'de abi.
Benziyor.
Oha.
Ufuk bu bitecek ama.
Bu yetmez abi, yetmez. Bence diğerini alsaydık.
Yettiği kadar. Harbi bu yetmez ya.
Taşta dur istersen abi. Taşta kurabilir miyiz?
Yettiği kadar.
Hayır. Arabalara bak sağda tepede abi.
Gel.
Görecek bizi. İki mek var.
Değil misin?
Evet evet.
Senin teleportun kaldı mı?
Var var. Atacağım direkt. Çıkayım sonra.
Tamam.
Aa, adamlar suya daldı ha. Şurada. Arabayla direkt. Aa halı geliyor. Size doğru. Bak üstünüzde halı var. Burası alan aslında ha. <laughs> Ama kırdım artık.
Eve, eve mi? Eve indi.
Teleport
Oo beyler şuraya araç geldi.
baygın var abi. Teleportla gelsene Ersin abi. Bir tane daha atacağım.
Nereye at?
Ev oynayalım.
At.
Aa farklı adam uğraşıyor. Biri daha var abi.
Oha nereye gidiyor? Aa inemiyorum.
Hmm, bu baygınmış.
Hmm.
Yandı. Arka odada. Ha, abi halı geldi.
Halı geldi size. Çatı gel, çatıya halı geldi Ersin üstüne.
Aynen.
Allah! Lan adam bayılmış ya.
Üstünde abi dikkat et.
Ne? Ne burada?
Abi ne oluyor ya?
Serkan inmesin.
Lan molotofa... Ben molotofu niye attım?
Bomba çekti abi sana.
Hmm.
Hocam içeriye gir istersen bir hareketini yap. Öldür onu.
Ne, içerideyim ya. Adam çatıda.
Tamam. Sorun yok hocam.
Ee, böyle buldu.
A M atıyor.
Kaçmaz değil mi o?
Adam geldi arkamızda.
Teleport mu?
Evet evet.
Amin var.
Fena sıkıştık burada.
Evet. Gel teleport atayım gel. Şöyle gelsene. A M'ye atmasın da.
Canı az abi bunun. Solunuzdan geliyor.
Helal helal bravo. Evet sesime geldi.
Helal, mermi bitti. Mermi bitti.
Ya çekti mi?
Allah'ım ya. Öf. Mermi bitti ya. Aldınız oyunu.
Hı. Adamı var üç tane bomba atmış mı canı gitmez ya. Geldi rushladı bir de ya. Yok yok git sen.
Son iki abi.
Oo.
Köprü. Köprü altından geliyor biri.
Açıkta açıkta açıkta.
Biri orada.
Köprü alt bir.
Diğeri de.
Ben de köprüye... Aa köprünün üstünde.
Hayır Serkan abi. Köprü üstünde adam var.
Göremiyorum ki onu.
La bir şey yap, bir şey yap. Ufuk. Süper. Araya aldık.
Tam üstteydi abi.
Onu mu vurdun?
Tam üstte aynen.
Aynen tepede, tepede.
Ona bayılma.
Ufuk şu adam duruyor değil mi şu açıktaki?
Yok abi şey yukarıdaki kaldı. Köprüdeki var.
Ha köprü kaldı değil mi?
Aynen aynen.
Köprünün üstünde mi?
Tam en yukarıdaydı.
He.
Evet. Bunları nasıl göreceğiz ki?
Ha, Ufuk buradan. Evet.
Nerede Ufuk? Göremiyorum.
Ortalardaydı abi. Direkler var ya.
Hmm. Gördüm.
Onda da abi var abi.
Evet.
E benim bomba oraya gider mi?
Ha.
Ne bakıyor?
Aa gözüküyor.
Tam şurada köşede.
Eee.
Hadi.
Helal be abi. Zınk.
Ha kafası yarıldı. <laughs> Saçma adam.
Hmm.
Ne ayakta mı duramıyor?
Ne verdim ben şimdi onu?